İkinci aşamasına geçilmesine rağmen Gazze'deki insani felaket had safhada. Bölgeye yönelik hava saldırılarını sürdüren işgal güçleri yardımların girişini de engelliyor. TVNET Gazze muhabiri Muhammed Murteca bölgeden son durumu aktaracak. Muhammed, söz sende.
Evet, Trump'ın Gazze Yönetim Kurulu'nun kurulu Gazze şeridinde kurulmuştur. Ama maalesef bu yönetimin Gazze şeridinde hala kabul bulamadı. Çünkü buradaki insanlar bu kişiler tanımadıklarını ve bilmediklerini, kim olduklarını söylüyorlar. Perşembe günü bu kurumunun kurulumuyla aynı zamanda Gazze şeridinin kuzeyinde ve güneyinde, doğusunda da bombardıman hiç durmadan devam etti. Yaklaşık 10 kişi hayatını kaybetti ve onlarca insanın yaralandığını ve enkazların altında hala olduğunu söyleniyor. Gazze şeridindeki insanlar artık Gazze ile Mısır arasındaki Rafah kapısının derhal açılması gerektiğini söylüyorlar ve hala Rafah sınır kapısı kapalı. Maalesef şu anda bulunduğumuz Gazze şeridinin değişik yerlerinde drone uçakları Gazze'nin semalarını 3 gündür dolaşıyor ve Gazze semalarını bırakmadı. Şu andaki Gazze değişik bölgelerinde Rafah tarafında ve Gazze'nin kuzeyinde bombardımanın sesleri rahatlıkla her zaman da duyuluyor. Şu anda insanların en asıl ve ihtiyaç duyduğu şey o da barınak. Konteynerlerin girmesini bekliyorlar çünkü çadırlar sağlam olmadığını ve sağlam bir barınak olmadığını herkes gördü. Maalesef geçen gittiğimiz günlerde şiddetli yağmurdan dolayı ve şiddetli rüzgardan dolayı çok çadırın yerle bir edildi ve insanlar açıkta kaldı. Bazı çadırlar da sel içinde kaldı. Şu anda Gazze şeridinde drone uçakları hala Gazze'nin semalarında dolaşmaya devam ediyor. Ve durum kırılgan, ateşkes hala kırılgan olduğunu söylüyorum. Çünkü bombardımanın sesleri değişik yerlerinde duyuluyor ve yaralı var, şehit de var Gazze'de. O yüzden insanlar bu yönetim, teknokrat yönetimi, gelecek yönetim ciddi anlamda ve Gazze şeridine ve Gazze topraklarında olmadığı müddetçe buradaki insanların ihtiyaçlarını bilmeyeceklerini ve karşılamayacaklarını söylüyorlar.